Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Allah ne yaptım? Neyi kestim? Ana.
I have this app where you can make
Tamam arkadaşlar, saati kesmişim. Neyse. Hı. İşler. Bu herhalde çok güzel bir video olacak. Neyse neyse bir şöyle. Ben çıkayım. Bir dakika bir dakika. Şöyle bir kolluklarımı alayım. Denize gireceğim. Aldım. Şöyle. Allah. Neyse neyse. Şimdi ben denize gideyim. Hop. Ya. Oğlum. Lan. Açık lan inşallah. Evet. O o. Ah. Anam su yutmuşum ya. Su yutmuşum. Size bir bırakın şu merhaba demeyi ya. Başım ağrıdı artık siz, sizin merhabalardan. <laughs> Ay. Ay ay ay. Aa, ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor? İyiler. Allah. İşte ben kolluklarımı geri koyayım. <laughs> Uli. Uli. Aa, düşüyordum aslında. Neyse neyse. Tamam hemen geri çıkayım. Tamam. <laughs> Ay ay kusacağım sanırım ya, kusacağım. Allah Allah Allah. Oraya yeter. O çabuk olmalıyım. Yere kusmak zorundayım. Ama bunları görmemiz lazım. Koş bir yere. Burası olur mu? Yok olmaz. Allah Allah. O. Güzel. Aa, buraya. Güzel. Neyse şurada kusacağım.
Ay, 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 ay. Neyse. Ay, gece oldu ya, uyuyacağım. Yeter artık şu geceden bıktım ya. Bıktım. Yeter. Ee, dakika kusmum geldi yine. Neyse. Ay, ay, ay. Mağaraya kadar akmış. Çok komik. Neyse ben uyuyayım. Hmm. Keşke suyu yutmasaydım. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bir tane değişiklik yapacağım ben. Böyle şey. Böyle uyuyacağım da. Böyle videoyu durdurmayacağım. Hep durduruyorum ya. Neyse bu sefer durdurmayacağım. Bu sefer durdurmayacağım. Bir dakika. Aa, olamaz, yine kusmum geldi. Hoş. Şuna görmemiz lazım. Burası olur mu? Şuraya kusayım. Neyse. Ay, ay, ay. Yeter ya şu sesler. Gündüz de oluyor zaten. Yeter ya. Yeter.
Yeah, hey.
Yeah, hey, sus. <laughs> Şimdi videoyu durduracağım. Sabah oldu herhalde, kurt da havlıyor. Bu nedir ya? Nerede bu kurt? Ya sen niye havlıyorsun sabah sabah? Bakayım saate kaç olmuş ya? Oha!
Lan. Saat on dokuz. Oha. Oha. Ben daha yemeğimi yemedim. Yemeğimi yemedim ben. Yumurtamı yiyeyim hemen. Ay. Ay. Yumurtamı yiyeyim. Saat on üç olmuş. Haberim yok. Yum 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 yum. Ah, çok güzelmiş. Neyse ben inşaat yapayım. Evet. Deniz. Deniz. Hangi inşaatı yapalım? Evet. Hangisi?
Bu.
Yok. O paralı.
Neyse başka yapalım. Bunu.
Hayır, o da paralı.
Ha bu.
Olur. Arkadaşlar stable yapalım. Denizden yardımcı oldum. Hadi bakalım. Nereye yapsak? Şuraya yapalım. Oldu. Allah. Neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar. on beş level'a gelemedim. Bir tane de inşaat yapacağım. Ne? Güzel böyle. Güzel bir X P ver. O bloğu niye üç bin kırk iki bloğu var? Anlamadım. Neyse. Ben başka bir inşaat yapacağım. Şimdi bunu mu yapsam? Bunu yapayım. Şuraya, şuraya, şuraya. Oldu buraya olur. Arkadaşlar. Ya oğlum yeter. on üç level'daki gibi olduk. Oldu. Yanlış oldu.
Neyse biz bir tane daha inşaat yapalım. Böyle çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok az bloklu bir inşaat yapalım. Ne yapsak? Bilemedim. Pixel bu ne olmaz. dokuz yüzlerde bloğu var. dokuz yüz elli dört bloğu var. Neyse bunu yapalım. Bunun az bloğu var. Şöyle şuraya. Oldu. Yeter.
I have this app.
Şimdi buna geç. Arkadaşlar burada deniz gitti. on beş level'a gelemedim arkadaşlar ya, yeter. Yeter ya. on beş level'a gelmek istiyorum. Neyse. Biliyordum. Aha. Bu ne ya? Şimdi bu bunu yapmış. Birisi daha yapmış. Birisi daha yapmış. Neyse neyse ya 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 git. Yeter. Arkadaşlar seni, seni kıstım ama siz duyuyorsunuz ama ben duyamıyorum. Neyse. Ne, ne yapmış? Tree house. Bir dakika ya. Bu ne? Bu ne ya? Çok komik bir şey. Nedir bu? <laughs> Çok komik olmuş ama. Oha. Labirent ama iki yüz yetmiş dokuz zümrüt. Neyse arkadaşlar. Biz bir tane böyle yirmi zümrütlük bir ev yap alacağım. Ve öyle yapmış olacağım. Yapacağım yani. yirmi zümrütlü böyle gereksiz gibi bir şey olacak. Bu school değil. Neyse ya. Tamam. Ne? Bu ne ya? Çok kötü. Neyse. Olmuyor. Olur ama yüz otuz dokuz. Neyse yine de ben yüz otuz dokuz eşya alacağım. Şarjım on sekiz olmuş. Arkadaşlar inşaatı aldım. Ama video izleyeceğiz. Bana like atmazsanız e, inşa o inşaat yapma deva onun inşaat yapmanın devamı gelmez. Hadi videomuzu izleyelim. Bu çok tatlı değil mi arkadaşlar ya?
Bu arada arkadaşlar ben her, her çektiğim videoları beğeniyorum. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben bittim, bay bay. Onları yapın da böyle inşaat yapma bölümü gelecek. Bu arada gelecek gelsin. E, bu arada ıı, böyle şey böyle videoyu da durma- durdurmayacağım. Rahat rahat izlersiniz. Hadi görüşürüz.